Herkese merhaba. Bugün sizlere bir kalem açılım videosu yapacağım. Daha hiç açmadım. Bugün sizlerle birlikte açacağız. O zaman hadi açalım. Şimdi şu şekilde açtım. İlk önce hangisinden başlayalım? Yeşilden başlayalım. Böyle. Kağıt üzerinde de şöyle gözüküyor. Bu şekilde. Şimdi koyup başka renge geçelim. Mor olsun. Bu da şu şekilde. Bu da kağıtta böyle görünüyor. Biraz mor gibi, yani kağıdın üzerinde mor gibi duruyor ama lileye de benziyor, artık siz de dersiniz. Şimdi başka birine geçelim. Hangisine geçsek? Sarı olsun. Alamadım. Ben genelde pastel kullanıyorum ama bunların fosforları da varsa siz isterseniz onları da tercih edebilirsiniz. Böyle. Bunun kağıt üzerindeki rengi de böyle. Kamerada biraz koyu gözüküyor ama normalde daha açık bir sarı böyle. Şimdi pembeye geçiyoruz. Ah. Bu da böyle pastel. Bu da böyle pastel, bayağı pastel bir renk.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Böyle içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.